Günaydın, iyi pazarlar. Şimdi sizin için iyi pazarlar gerçekten. Çünkü şu anda siz 8 saat ileridesiniz. Ben bu videoyu şu an çekiyorum. Saat 11 civarında. Yani biraz sonra da koymam lazım ki siz uyandığınızda yetişmiş olayım. Evden çalışırken böyle bir yoğunluk olmaması beklenir. Yani her işinizi hallediyor olmanız beklenir. Çünkü evden çalışıyoruz. Hala bu kadar yoğun nasıl olunabiliyor hiç bilmiyorum. Güzel bir şey. Ben tempoyu severim. Ama gerçekten şu anda oturabildim yani videonun başına. Nedense son güne bırakıyorum. Öğrenci psikolojisi. Her şeyi son güne bırakmak. <laughs> Ben de son güne bırakıyorum bu videoyu çekmeyi. Kaan yukarıda uyuyor. Onun için sesimi de biraz daha kontrol ediyorum. Şimdi bu video ile beni şu anda ilk defa seyrediyorsanız bu video diğerlerinden biraz farklı. Yani bunda böyle bir konuyu alıp pıtır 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 kendi, kendi tecrübelerimle bu konuyu konuşmayacağım. Bunda biraz daha farklı. Bu da neden böyle oldu onu da şimdi anlatacağım. Şimdi bütün bu işler yetmiyormuş gibi biz bir süredir evcil hayvan alma peşindeyiz. Kaan'la beraber. Önce bir köpekten girdik. Köpeğin işte nasıl vazgeçireyim, ben çok seviyorum ama onu bakabileceğimi düşünmüyorum. Yani ona yeterli ilgi verebileceğimi düşünmüyorum. Günahına da girmek istemiyorum hayvanın. Onun için şimdi Kaan'a ona vazgeçirmeye çalıştım. Mesela bu bir zaman aldı. Vazgeçirdik. Sonra kedi. Sonra kediyle ilgili bir takım çalışmalarım oldu. Ondan da vazgeçirdik. En son kuşa karar verdik. Dedim ki tamam bugün kuş alıyoruz. Şimdi kuşa da ikna etmişken kuştan da vazgeçmeyelim istedik ama şu anda bizde lockdown var. Her yer kapalı. Kafes aldık. Kuş yok. Yani kafesi aldığım yere diyorum ki ya bunun içine bir tane kuş verin, <laughs> kapıya koyun. PetSmart. Burada yani böyle Sebil gibi PetSmart var. Kahve dükkanı gibi her yer PetSmart. Diyorum ki bir tane kuş koyun içine bari. Yok diyor. Sadece o in store available. Tamam. O zaman in store yani dükkan içinde alışveriş yaparsanız, İngilizce kelime kullanmaya çalışıyorum. Dükkan içinde alışveriş yaparsanız eğer alabilirsiniz. Tamam, dükkan içine gireyim. Lockdown var, yasak, giremezsiniz. Tamam peki ne yapacağım ya, kafesim var, kuşum yok. <laughs> Neyse ne yaptım? Kijiji'den, yani burada böyle ikinci ellerin satıldığı işte Facebook Marketplace gibi Kijiji var bir de. Kijiji'den bir tane kuş buldum. 150 kilometre buraya. Neyse Kaan'la beraber onu almaya gittik. Geldik falan. Şimdi de onun üstüne ek sorumluluklar eklendi. O macerayı ayrıca bir anlatacağım size. Başımıza neler geldi o kuşlarla 2 gündür. Onu bir ayrıca böyle bir sohbet arasında anlatırım. Konu neden bu? Şimdi neden böyle birazcık farklı bir şey olacak? Konsept, içerik olacak. Giderken yolda Kaan bana bir şey söyledi.
Anneciğim duymadım dedim. Neden dedi. Bir şey düşünüyordum dedi. Tamam benimki önemli değil. Sen ne düşünüyordun? Önce onu söyle dedi. Dedim ki anneciğim ben YouTube kanalı çekiyorum ya. Evet dedi. Onun konusunu düşünüyordum. Hani nasıl bir şey, nasıl faydalı, daha fazla faydalı olabiliriz diye düşünüyordum dedim. Bir şey söyleyeceğim dedim. Neden dedi böyle 10 dakika 15 dakika çekiyorsun? Küçük küçük çeksene dedi. Ondan sonra dedim ki yani küçük küçükler zaten Instagram'da var. Bu arada bana buradan bir arkadaşımız, yani beni dinleyenlerden bir tanesi, bir arkadaşımız demişti ki arşivlerden storylerine geri dönebilirsin. Onları highlight edebilirsin. Instagram'da böyle bir şey yaptım. Yani 2 sene önceki storylerimi falan buldum. Onun için çok mutluyum. Şimdi biraz daha oraya eskiden koyduğum storyleri de ekledim. Hani merak edenler girip bakabilirler. Highlight'larda. Dedim ki onları hani daha çok ben Instagram'a falan koyuyorum. YouTube'a koymuyorum. Daha uzunları koyuyoruz YouTube'a. Ama ben YouTube'da bir şey seyrettim dedi. 8 maddede Hanukak. Hanukak bu şeylerin Yahudi, yani İsrailli bir arkadaşımız koymuş. Yahudilerin bayramı Hanukak. Light şeyleri, ışıklarla kutlanan bir bayram. Ben çok bilmiyorum detayını. Onlar biliyorlar. Onlar okulda öğreniyorlar çünkü işte Hanukak neymiş? Kavali, Kavali, yok Diwali. Ondan sonra Kwanzaa. İşte Afrika Amerikanların kutladığı Kwanzaa varmış falan. Onlar hepsini öğreniyorlar. Çünkü burası çok multicultural olduğu için bunlar böyle bütün ülkelerin, bütün dinlerin falan her şeyin bayramlarını biliyorlar. Ben o kadar detaylı bilmiyorum. Ben buraya sonuçta 20'sinden sonra geldim. <laughs> Neyse dedi ki 8 maddede işte Hanukak anlatmış bir adam dedi. Ondan sonra bir dakikada sen de öyle bir şey yapsana falan dedim ki anneciğim çok güzel, çok güzel bir fikir verdin bana. Lafı uzatmadan şimdi konu şöyle olacak bugün. 5 tane soru, en çok bana gelen 5 tane soruyu çıkardım. 10 dakikada 5 soru <laughs> diyeceğim. 10 dakikada 5 soru. <laughs> Ama ne kadar sürecek bilmiyorum yani şu anda 5 dakika olmuş bile. Ne kadar sürecek bilmiyorum ama 10 dakikada bu 5 soruyu cevaplamaya çalışacağım dedim. Öyle girdim yani konuya. Şimdi bana en çok sorulan sorular bunlar. Bir tanesi Kanada'yı tavsiye eder misin? En çok bu geliyor. Arkadaşlar ben kimseye Kanada'yı tavsiye etmiyorum. Kimseye, hiç kimseye, hiçbir yeri tavsiye etmiyorum. Böyle bir şey zaten tavsiye edilmez. Yani bu sizin herkesin kendine özel bir yapısı, bir karakteri, bir şansı, ondan sonra bir takım istekleri, yaşayabileceği ortamlar, kendini konforlu hissedebileceği ortamlar, bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir şeyler var. Yani Kanada Zor bir yer. Bir kere North America olduğu için, yani North America'nın ayrı bir kültürü var. Yani Avrupa'ya gelmiyorsunuz. Yani çok uzaklaşıyorsunuz. Bizim kültürden çok uzağa geliyorsunuz. Onun için özellikle burayı ben yani ne tavsiye ediyorum ne etmiyorum. Ben mutlu muyum? Evet, mutluyum. Ama size çıkın çıkın gelin demem. Yani onun için benden tavsiye, kimsenin zaten böyle bir tavsiyesine şey yapmayın. Yani tavsiyeyle yola çıkmayın. Ama ben şu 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 araştırmaları yaptım, şu şu şehirler iyiymiş, şöyle bir iş açacağım, işte şöyle de puanımı aldım, böyle de geliş şeklim de bu olacak vesaire dediğiniz zaman tabii ki tavsiye ederim Kanada. Yani sen bu kadar istekliysen yaparsın burada derim. Onun için buna bir toplu cevap vermiş olayım. İkincisi şey, hangi şehir? Bu da çok, yani bir kere ben batı tarafını hiç bilmiyorum. Ben doğudayım, yani Toronto tarafındayım. Şimdi Vancouver tarafını hiç bilmiyorum. Sadece yağışlı olduğunu biliyorum. Ben yani o kadar çok yağış alan yerlerde yaşayamam. Yani bana çok depresif geliyor o kadar çok yağış alan yerler. Ama bunu çok, yani Vancouver'ın doğal güzellikleri arkadaşlar saymakla bitmez. Yani oradaki tabiat parklarının dünyada eşi benzeri yok. Şimdi böyle bir ortamda yaşamak için de zaten yağmur nedir yani? Hani böyle bir ortamda yaşamak için belki ona katlanırsınız. Yani şehir olarak hani Toronto civarını düşünüyorsanız da yine bir şehir söyleyemem. Yani birbirinden o kadar farklı ki şehirler. Yani bütçeniz ne kadar, nerede iş bulacaksınız, belki gideceksiniz en doğusuna Kanada'nın. Belki en doğusuna gideceksiniz. Orada bir iş bulacaksınız. Onun için şehir olarak da yine söyleyemem. Zaten Ontario'nun şehirlerinin sıralandığı, yani Kanada'da en iyi şehirler dediğiniz zaman bir liste çıkıyor karşınıza. Hani oraya bakarak hareket etmenizi tavsiye ederim. Özellikle aile olarak geliyorsanız. Çünkü eğitim, sağlık, işte emniyet vesaire vesaire bunların hepsini şey yaparak, değerlendirerek bir sıralama çıkartmışlar. Oraya bakarsanız iyi olur bakmadan önce. Şey var, devlet yardımları. Yani devlet ne kadar yardım ediyor? Burası sosyal devlet sonuçta. Devlet bir yardım veriyor. Mesela yani buraya geldiğiniz zaman gelme şeklinize de bağlı olarak iş bulana kadar size gerçekten bir yardım yapıyor devlet. Hatta devletin bildiğim kadarıyla sosyal evleri var. Yani bu herkese sağladığı bir şey değil bu. Ama sosyal evleri var ve siz geldiğiniz zaman eğer sizin ev tutacak pozisyonunuz yoksa, çoluğunuz çocuğunuz varsa size eşyayı da sağlıyor bildiğim kadarıyla. Bir sosyal eve de yerleştiriyor. Ama herkesi değil. Yine kurallar, yine beklemek zorunda kalıyorsunuz vesaire vesaire. Gelme şeklinize de göre de değişiyor.
Ama böyle bunlar benim etrafımdan, sohbetlerden duyduğum şeyler. Kanada evet devlet yardım yapıyor. Siz işsiz olduğunuz zaman da mesela şimdi işten çıkartılan insanlara da 2000 dolara yakın ayda bir destek sağladı devlet. Geri ödemeli bir kısmı, bir kısmı geri ödemesiz. Ben çok şükür ben çalıştığım için yani dediğim gibi ben bunun detaylarını, çok detaylarını bilmiyorum. Herkesin maaşına göre maaşının belli bir yüzdesini aldı insanlar. Geldiğiniz zaman da iş bulana kadar size bir sürü destek sağlıyor. Bir sürü kurslara gönderiyor. İş bulma, bir takım sertifikalar alıyorsunuz. Bunların hepsi ücretsiz. Yani ilk 5 sene sizi newcomer, yeni gelen olarak adlandırıp bir sürü destek sağlıyor. Hatta şu anda bile biz mesela evde online yapıyorlar eğitimi diye. Önce bir 200 dolar yardım yaptılar. Şimdi yeniden bir şey açtılar. Yine bir ödenek açtılar. Yine bir 200 dolar yardım yapacaklar. Çocuklar online eğitim yapıyorlar. Çünkü Kaan okula başlayamıyor şimdi. 2 hafta daha virtual learning, uzaktan eğitim var. Ve böyle ufak tefek şeyleri var yani Kanada devletin. Evet, böyle yardımları var. Vatandaşını veya buraya gelen insanı koruyor. Okulla gelmek. Ben burada Ergün'le yaptığım videoya atıfta bulunmak istiyorum. Okulla gelmek herhalde en mantıklı yol gibi görünüyor. Eğer bu puan Express Entry ile gelmek için o puanı eğer yakalayamıyorsanız okulla gelmek en mantıklısı gibi duruyor. Çünkü okula geldiğiniz zaman o İngilizce birdenbire diploma ve İngilizce sizi bir 100 puan kadar sizin puanınızı ekleteceği için orada Ergün'ün videosunu dinlemenizi öneririm. Çünkü orada biz epeyce yani Ergün epeyce detaylandırdı o konuyu. Ben de bilmediğim birçok şeyi oradan öğrenmiştim. Çünkü ben okula gelmedim. O yüzden okula gelmek zannediyorum mantıklısı. Hani buraya geldikten sonra da mesela master yaptıktan sonra kalabilir miyim gibi. Tabii ki yani burada gelip burada okul bitirip veya master bitirdikten sonra zaten burada bir co-op programı ile bir yere yerleştirilirsiniz. Oradan da devam edersiniz. Yani çoğunlukla da böyle oluyor zaten. Yani benim etrafımda çok örnek var böyle. Bir de çok güzel, bunu çok seviyorum. Yani mesela kuaför, berber, güzellik uzmanı, işte mesela kaş uzmanı vesaire. Sizden gelen sorular da çok hoşuma gidiyor. Çünkü burada o kadar çok ihtiyaç var ki bu kola. Teşvik etmek için söylemiyorum. Aman yani sadece hani çıkın çıkın gelin demiyorum. Şunu demek istiyorum. Elinizle hani böyle el emeği, hep söylüyorum ya burada el emeği değerli. Yani elinizle yaptığınız işler burada değerli diye. Yani siz burada gerçekten basement'ınızda, yani bodrum katınızda bir kuaför, bir ufak bir salon açıp evinizi geçindirebilirsiniz.
Buradan bir sertifika alıp yani üzerine zaten yani halihazırda elinizde olan yeteneklerin, yetkinliklerin üzerine bir sertifika alıp mesela bir yerde bir salon açabilirsiniz. Ve bu iş sizin evinizi geçindirir. Yani tek başınıza bile olsanız evinizi geçindirir. Yani tek olarak tek çalışan olsanız bile evinizi geçindirir. Çünkü bunlar burada çok kazandıran meslekler. Gerçekten iyi kazandıran meslekler ve ihtiyaç var bunlar arkadaşlar. Genel olarak bu sorulara cevap vermiş olayım. Sonra bir süre sonra yine böyle en çok sorulan 5 soruyu toplarız. Bir kere daha böyle bir seans yaparız. Ama bu diğerlerinden evet biraz farklı oldu. Kaan'cığım sayesinde. Çünkü o bana böyle bir fikir verdi. Ya dedi sen sorulara cevap ver o zaman. Ya da işte 8 maddede Kanada, 5 maddede Kanada, hani öyle anlat dedi. Ben de böyle bir şey yaptım bu sefer. Buraya kadar dinlediyseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Tekrar iyi pazarlar. Sağlıcakla kalın. Bye.